Evet, şu anda İstanbul'un Avrupa yakasından Anadolu yakasına ders yapıyoruz. İleride köprü gözüküyor. Birazdan köprüden geçiş yapacağız. Ama kiminle geçiş yapacağız? Tabii ki Rabia Hanım'la.
Merhaba.
Rabia Hanım bu videoyu annesine de gönderecek. Şu an trafikte.
Evet, çok heyecanlıyım.
Ee, nasıl geçti dersimiz? Beğendin mi dersimizi?
Çok güzeldi. Hocam sayesinde her şey çok kolay şu an.
Evet.
Daha dün Atakent'te süremiyordum. Şu an köprülerdeyim. <laughs>
Evet. Diğer öğrencilere de tavsiye ediyor musun?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi karşıya geçeceğiz. Deniz kenarında bir hava alacağız. <laughs>
Aynen, çok doğru. Şu anda da köprüyü geçiyoruz. İkinci köprü dediğimiz Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü geçeceğiz. Ee, köprülerde şerit değiştirmek yasaktır. Kaza olmaması için genelde herkes kendi şeridinde devam edecek. Var olan şeridinde devam edecek. Rabia Hanım, sen de aynı şekilde şeridinde devam edeceksin. Otomatik araç kullanıyorsun.
Evet, köprüye geldik.
Aslında Anadolu yakası biraz daha yeşilliği bol, güzel bir yer. Şöyle bir de boğazımızı çekelim. Boğaz manzaralı. Çamlıca Tepesi gözüküyor.
<laughs> Böyle keyifli bir ders değil mi hocam?
Evet.
<laughs>
Köprü üzerinde şerit değiştirmiyoruz. Çünkü olası bir kaza durumunda köprünün trafiği olumsuz etkilendiği için şeridimizde devam ediyoruz. Şu an manzaramız on numara.
Evet, videomuzu sonlandıracağız. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, herkese tavsiye ediyorum. Benim için çok keyifli bir öğrenme süreci oluyor. Buralara kadar geldiğim için şaşkınım ve mutluyum. Herkese tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Evet değerli YouTube kanalımı izleyen değerli abonelerim, yeni videolarla tekrar karşınızda olacağım. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Park çalışmaları ile ilgili videolar çekeceğim. Manuel vites araçlarla ilgili videolar çekeceğim. Otomatik vites araçlarla ilgili zaten şu an için videomuzu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi öğrencimiz arabamızı çok rahat kullanabiliyor. Çok kısa sürede sizler de öğrenebilirsiniz. Ben de araba sürmeyi öğrenmek istiyorum. Trafikte kullanmak istiyorum. Yakınlarımdan öğrenemiyorum. Ehliyetim var da kullanamıyorum diyorsanız e, telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Akıcı trafikte öğretiyorum. Birebir trafiğin içinde öğretiyorum. Arabaların içinde park yaptırıyorum. E, parkları çok kolay öğreneceksiniz. E, eğer ben de araba sürüyorum ama park yapamıyorum diyorsanız park yapmayı da öğretiyorum çok kısa sürede. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı unutmayalım. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Teşekkür ederim.